Yayına hoş geldiniz dostlar. Transfer Saati YouTube kanalındasınız. on üç Ocak Cumartesi iddaa yayınıyla birlikteyiz. bin aboneye ulaşma hedefimiz var. Henüz abone olmadıysanız abone olup kanala destek olursanız mutlu olurum. Günün Süper Lig maçlarına dair iddaa tahminlerimi sizlere aktaracağım. Toplamda beş müsabaka var. Öncelikle takımlardaki son gelişmeleri aktaracağım. Daha sonrasında iddaa tahminimi sizlerle paylaşacağım. Saat sırasına göre gidelim. Ankaragücü ile Kasımpaşa saat on üç otuzda karşı karşıya geliyor. Kasımpaşa yirmi altı puanda, Ankaragücü şu ana kadar yirmi bir puan toplamayı başardı. Son maçlara baktığımızda Ankaragücü Alanyaspor deplasmanındaydı. Müsabaka bir birlik eşitlikle bitti. Ankaragücü de Alanyaspor'da müsabakayı on kişi tamamladılar. Tabii müsabakanın özellikle ikinci yarısında yoğun yağış yüzünden futbolcular oldukça zorlandı. Özellikle son on beş dakikada tabiri caizse zemin havuza döndü. Artı sekizde uzatma verildi. Bu süreçte futbol oynamak oldukça zordu. Yani bu maçı teknik olarak analiz etmek epeyce güç. Müsabakada Alanyaspor öne geçti. altmış dokuzda Ankaragücü bir biri bulmayı başardı. Ankaragücü tarafında hücum hattındaki önemli eksikler devam ediyor. Ali Sowe'la birlikte Garry Rodrigues iki hücum silahı, ikisi de ülkesinin milli takımında. Alanya maçında da yoktu. Bu müsabakada forma giyemeyecekler. Hücum anlamında yine bir önemli eksik var. Kırmızı kart gören isim Efkan'dı. Bu sene beş gol iki asist oynuyor Efkan ve özellikle duran toplarda Ankaragücü'nün gol şansını arttıran bir isim. O da kırmızı kart cezası olduğu için forma giyemeyecek. İyi haber şu: Çepas son müsabakada cezalıydı. Cezası bitti. Şimdi takıma dönüyor. Kasımpaşa'ya baktığımızda Beşiktaş deplasmanındaki üç birlik galibiyetle dikkat çekmişti. Fakat sonrasında Kasımpaşa o maçtan dört gün sonra Başakşehir'le oynadı. Müsabakayı üç sıfırlık skorla kaybetti ki iyi bir performans ortaya koyduğunu söylemekte güç. Kasımpaşa maçta on beş şut attı. Bunların hiçbirisinde isabet sağlamayı başaramadı. İyi bir maç çıkarmadılar. Ankaragücü'nün son beş maçına baktığımızda iki buçuk gol barajın aşıldığı müsabaka yok. Rizespor'la bir bir berabere kaldı. Hatayspor'la sıfır sıfır berabere kaldı. Pendik deplasmanı bir bir bitti. Trabzonspor'a iç sahada bir sıfır mağlup oldu. Son müsabaka az önce de söyledim. Alanyaspor deplasmanı bir bir bitti. Fakat burada Kasımpaşa tempoyu yükseltebilir. Ankaragücü de Kasımpaşa'nın oyununa ayak uydurabilir. Karşılıklı en az birer gol izleyebiliriz diye düşünüyorum. Bu bağlamda karşılıklı gol var değerlendirilebilir. bir bir bitecek ya da taraflardan birisinde iki birlik skorla kırılacak bir müsabaka bekliyorum. İdeal kuponlarda da güzel orandan toplam gol sayısında iki üç tercih değerlendirilebilir.
Hatayspor'la Pendikspor'da yine saat on üç otuzda karşı karşıya gelecekler. Hatayspor yirmi puanda, düşme bölgesinin bir basamak yukarısında. Pendikspor on beş puan topladı. Pendikspor düşme bölgesinde bulunuyor. Hatayspor son müsabakada Gaziantep'i ağırladı. Müsabaka sıfır sıfırlık eşitlikle bitti. Aslında bir gol atmayı başardı Hatayspor ama V A R kararı ile iptal edildi. Gaziantep'te müsabakada zaman zaman kontrataklarla birlikte tehlikeler yaratmayı başardı. Hatayspor'a baktığımızda son beş maçında hiç kazanamadı. üç mağlubiyeti var. Sahadan iki kez beraberlikle ayrıldı. Pendikspor'da Antalyaspor'la oynadı. Çok iyi bir müsabaka çıkarmadı. O müsabakayı Antalyaspor bir sıfırlık skorla kazandı. Pendik zaman zaman rakip kalede boy gösterebildi. Ancak Pendikspor'da transferler var. Daha doğrusu önemli bir transfere imza attılar ve arkasının geleceği söyleniyor. Kayserispor'da Mehmet Thiam'ı kadrosuna kattı Pendikspor. Sezon sonunda sözleşmesi bitiyordu Thiam'ın ve Kayserispor biraz da para kazanabilmek için, bonservis alabilmek için Mehmet Thiam'ı Pendikspor'a kattı. Hücum anlamında önemli bir isim. Pendikspor tarafında Nuno Sequeira son müsabakada kart gördü, cezalı duruma düştü. Maçta forma giyemeyecek. Ahmet Hasan ülkesinin milli takımında. Oscar Romero'nun durumu netleşmedi. Bu maçta iki tane tercihim var. üç buçuk gol altın oranı iddaa nokta com'da bir otuz. Az riskli bir seçim arıyorsanız bu bahis değerlendirilebilir. Yüksek oran kovalıyorsanız da Hatayspor'un tek farklı galibiyeti yani handikaplı sıfır tercihi de kuponlara eklenebilir. Bu tercihin oranı da üç yetmiş yedi sistemde veya sürprizde değerlendirebilirsiniz. Başakşehir ile Alanyaspor saat on altıda karşı karşıya geliyor. Başakşehir yirmi üç puanda, Alanyaspor yirmi iki puan topladı şu ana kadar. Az önce de söyledim, Başakşehir son maçta Kasımpaşa karşısında üç sıfırlık skorla kazandı. Hak ederek de kazandılar. İyi bir oyunla kazandılar. Son altı resmi müsabakada Başakşehir'in mağlubiyeti yok. dört galibiyeti var. iki kez de sahadan beraberlikle ayrıldı. Kasımpaşa galibiyetinden önce Adana Demirspor'la oynamıştı. İç sahada sıfır sıfır bitmişti. Alanyaspor son maç söyledim. Müsabaka bir birlik eşitlikle bitti Ankaragücü maçı. Yoğun yağış yüzünden taraftarda futbolcular epeyce zorlandı. Alanyaspor'da o müsabakada iki futbolcu cezalı duruma düştü. Biri Efecan, hücum anlamında önemli bir isim, sarı kart cezalısı. Ferde orta sahadan Leroy Ferde kırmızı kart gördü. Bu iki isim bu müsabakada forma giyemeyecekler Alanyaspor tarafında. Ayrıca Augusto da ülkesinin milli takımında olduğu için Alanyaspor tarafında yok. Başakşehir tarafında da savunma hattından Edgar Yeğen'in yine milli takımında olduğunu hatırlatalım. Kolay bir müsabaka değil. Sistemde ya da sürprizde handikaplı sıfır yani Başakşehir'in tek farklı galibiyeti değerlendirilebilir. Sanal bayi oranı bile üç otuz sekiz ki iddaa nokta com'da ya da mahallenizdeki bayilerden oynuyorsanız bu müsabakada daha yüksek oran alacaksınız. Başakşehir'in tek farklı galibiyeti değerlendirilebilir.
Beşiktaş'ta Fatih Karagümrük saat on dokuzda karşı karşıya geliyor. Beşiktaş otuz iki puanda, Fatih Karagümrük yirmi puanda. Fatih Karagümrük düşme bölgesine yakın bir yerde. Beşiktaş'ta biliyorsunuz teknik direktör değişimi yaşandı. Fernando Santos da ilk müsabakaya çıkacaklar. Genellikle savunmayı ön planda tutan bir teknik direktördür Fernando Santos. Beşiktaş'ın zirveyle arasında on sekiz puanlık fark var. Şampiyonluk artık epeyce zor görünüyor. Gerçekçi hedefi Trabzonspor'u geçerek Beşiktaş'ın sezonu üçüncü sırada tamamlamak olacaktır diye düşünüyorum. Trabzonspor otuz altı puanda, Beşiktaş otuz iki puanda. Beşiktaş'ın kadrosunu sürekli söylüyoruz. Kadro dışılar, milli takımına giden oyunculardan kaynaklı olarak Beşiktaş'ta ideal kadro sahaya çıkamıyor. Ara transferde takımı takviye ediyorlar. Biraz takip etmek lazım Beşiktaş'ı. Son müsabaka Rizespor deplasmanı dört sıfır kazanarak dikkat çektiler. Fatih Karagümrük'e baktığımızda arka arkaya dört maçını kaybettikten sonra son müsabakada Kayserispor karşısında dört birlik skorla kazanmayı başardı. Tempolu bir müsabaka olmasını bekliyorum. Burada iki buçuk gol üstü tercihim var. Ve saat on dokuzda yine Rizespor'la Adana Demirspor karşı karşıya geliyor. Adana Demirspor yirmi dokuz puanda, Rizespor'da aynı puana ulaşmayı başardı. yirmi dokuz puana gelmeyi başardı. Tabii Rizespor'un uzun bir yenilmezlik serisi vardı. Beşiktaş karşısındaki dört sıfırlık mağlubiyet biraz moralleri bozdu. Adana Demirspor da İstanbulspor karşısında iki sıfır öne geçmesine rağmen iki gol birden yedi ve müsabaka iki ikilik eşitlikle bitti. Pozisyonlu, hareketli, tempolu bir müsabakaydı. Adana Demirspor tarafından takımdan ayrılan isimler var. Onlar da kendilerine yeni bir rota çizecekler. Haftanın keyifli maçlarından birisi olmasını bekliyorum. Rizespor Adana Demirspor müsabakasında ayrı ayrı kuponlarda iki buçuk gol üstü tercihi de karşılıklı gol var tercihi de işaretlenebilir.